Altın tarihi rekorlar kırarken gümüş de ona eşlik ediyor. Değerli metallerdeki bu parlaklık sürecek mi? İşte bilmeniz gerekenler. Hafta boyunca değerli metaller, küresel risk algısındaki artış ve zayıf dolar temasından destek bularak güçlü bir performans sergiledi. Ancak iki metalin teknik görünümünde dikkat çekici farklılıklar ortaya çıktı. Altın, küresel belirsizlikler ve zayıf doların etkisiyle haftalık bazda %4'ün üzerinde değer kazandı. Bu yükselişle ons başına 4171 dolar seviyesine ulaştı. Altındaki ralliye katılan gümüş, Ekim ortasından bu yana %10'dan fazla artış gösterdi. Fiyatlar 50-53 dolar bandında hareket ederek 2011'den bu yana en yüksek seviyelerine ulaştı. Ancak bu ralli zayıf işlem hacmiyle gerçekleştiği için çift tepe formasyonu riskine, yani potansiyel bir zirve ve geri dönüş sinyaline karşı uyarıyor. Düşük hacimli yükselişler trendin tersine dönebileceğine dair bir uyarı olarak kabul edilir. Destek ve direnç seviyeleri yatırımcıların risklerini yönetmelerine ve potansiyel giriş veya çıkış noktalarını stratejik olarak belirlemelerine olanak tanır. Özellikle gümüşteki ayrışma bu seviyelerin önemini daha da artırmaktadır. Altın için kritik bölge, olası geri çekilmelerde ilk önemli destek ve kısa vadeli pivot noktası 4144'tür. Bunun altında ise psikolojik açıdan önemli olan 4000 seviyesi artık güçlü bir destek platformu haline gelmiştir. Yukarıda 4244 direncinin aşılması durumunda 4310 seviyesi yeni hedef olarak izlenebilir. Gümüş için karar noktası 52-52,25 dolar aralığı mevcut yükseliş trendinin devamı için korunması gereken kritik bir destek bölgesi olarak öne çıkıyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise ilk direnç 54,4 seviyesinde bulunmaktadır. Sonuç olarak altın teknik olarak gücünü korurken gümüşte zayıf hacim nedeniyle daha temkinli olunması gereken bir dönemdeyiz. Emtia piyasalarındaki tüm gelişmeleri anında öğrenmek için bizi takip etmeyi unutmayın.